Evet canım benim, tatilimiz bitti sonunda. Çocukları da çok özledim. Gidelim de bir çocuklarımızı görelim artık.
Ay Arda, keşke çocukları da götürseydik ya, çok eğlendik, onlar da eğlenirdi hem.
Ya canım sen emin ol, onlar burada zaten çok eğlenmiştir.
Umarım dediğin gibidir Arda, umarım.
Evet hadi bakalım, an itibariyle şehrimize girmiş bulunmaktayız. Çocuklar da eminim bizi çok özlemiştir ya. Onlar da çok eğlenmiştir canım, merak etme, tatile gelmeseler de bir şey olmaz yani.
Aynen ya, bir dahakine onları da götürürüz artık, yapacak bir şey yok.
Evet, arabayı şuraya park edelim o zaman.
Arda, akşam yemek yapsam mı yoksa dışarıda mı yesek? Hani ne bileyim, saat birazcık geç oldu ya, yemek yetişmeyebilir.
Ya Elif canım, inan ki bana hiç fark etmez ya, dışarıda da yerim evde de yerim. Sıkıntı yok, neyse hadi bakalım evimize girelim artık. Hı, bir dakika, ne oluyor, bu kapı neden açık Elif?
Bilmiyorum ki Arda, çocuklar mı açık bıraktı acaba?
Bilmiyorum ki ya, çocuklar kapıyı neden açık bıraksın? Gel bakalım içeriye bakalım, çocuklar burada mı acaba çocuklar? Efekan, Ali neredesiniz? Ses verin.
Arda baksana, etrafta kimse yok, Ali ile Efekan burada değil anlaşılan.
Tamam da nereye gitti bu çocuklar ya, kapıyı açık bırakmışlar, bak hırsız falan girse ne olacak, bütün eşyalarımızı çalarlar. Zaten buraya gelmeden önce ikisinin de telefonunu aradım, ikisine de ulaşılmıyor.
Ya dalgınlıklarına gelmiştir Arda, ne olacak ya, baksana hırsız falan girmemiş zaten. Dışarıda top falan oynuyorlardır, gelirler onlar da birazdan.
İyi bakalım Elif, dediğin gibi olsun o zaman.
Evet, Kerem komiserler falan geri dönmedi, başları belada olabilir, artık bu işe bir el atmam lazım, onları ben kurtaracağım. İşte mekan burası, geldik. O kötü bakıcıya bu yaptıklarının bedelini çok ağır ödeteceğim, artık haddini aşmaya başladı. Önce Efekan'ı, sonra Ali'yi, sonra Kerem komiserleri, babamı, hepsini kaçırdı. Geliyorum kötü bakıcı, senin için şimdi hiç iyi şeyler olmayacak. <laughs> Bak sen şu Hüsamettin'e. Kameralardan seni izlemediğimi mi sandın? Bu iş öyle kolay değil. Senin için de harika bir planım var. Bakalım sihirli güçlerim bu sefer seni kurtaracak mı? Hepinizi buraya hapsedeceğim. Sonra da sizin için çok güzel bir oyun hazırlayacağım. Her neyse dur bakalım, bu Hüsamettin gelmeden tuzağımı hazırlayayım. Bu yaratık kesin içeriye tuzak kurmuştur. Kurmamış olma ihtimali yok ama yine de gireceğim içeriye. Ulan var ya, sana bunların bedelini çok ağır ödetmezsem benim de adım Hüsamettin değil. Hadi bakalım giriyorum içeri. Umarım bizimkilerin başına bir şey gelmemiştir. Of of, bu nasıl bir mekan ya, labirent gibi, hiçbir şey bulamadım. Bir sürü koridor var. Galiba sonunda bir yere ulaşabildim. Baksana burada yol üçe ayrılıyor. Kesin bu karşıdaki yerdir. Bizimkileri burada tuttuğuna eminim. Hadi bakalım içeriye girip o yaratıkla yüzleşmenin zamanı geldi artık. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Hı, ne oluyor? Bir dakika, bu da ne? Ne oluyor lan, ben neden buradan geçemiyorum? Burada görünmez bir bariyer var galiba. Ben bu bariyeri nasıl aşıp geçeceğim buradan ya? Baksana kırılmıyor da. Buradan benim kesinlikle geçmem lazım. Geç artık şuradan, geç. Olmuyor, işe yaramıyor. Geçemiyorum buradan. Evet Hüsamettin, görüşmek üzere.
Evet Hüsamettin, senden de kurtulmuş oldum böylece, sürekli yoluma çıkıp duruyordun. Her şeye burnunu sokmaman gerektiğini öğrenmişsindir umarım, buraya hiç gelmemeliydin. Artık bu planımın içinde sen de varsın, senin de sonun geldi. Size öyle büyük bir sürpriz yapacağım ki hepiniz doğduğunuza pişman olacaksınız. Her neyse, bu Hüsamettin'i de diğerlerinin yanına taşıyayım ama onu özel bir kafese koyacağım. Sihirli güçlerinin işlememesi lazım. Ay bu fakirler falan nerede kaldılar ya? Yemek de hazırladım. Kimsenin gelip gittiği yok. Endişelenmeye başladım artık. Başlarına bir şey mi geldi acaba? Baksana ne Kerem komiserden, ne fakirden, ne Efekan'dan, ne de Ali'den bir haber var. Kimse yok kimse, başlarına kesin bir şey geldi.
Ya bu şehir niye bu kadar ıssız kardeşim? Efekan, Ali, babam, Kerem komiser kimse yok etrafta. Dur bakayım, belki bizim evdedirler, bir bakayım.
Hı, şükürler olsun geldiler galiba. Hı, bir dakika Arda, senin burada ne işin var?
Anneciğim bizim tatilimiz bitti ya, geri döndük. Kar fırtınası falan çıktı, o yüzden dönmek zorunda kaldık, denize giremedik daha da. Yani tatilimizi yarıda bıraktık geldik de bu şehirde neden kimse yok anneciğim, bizim çocuklar nerede?
Arda, senin olan bitenden haberin yok tabii oğlum, değil mi?
Ne olan biten anne, benim hiçbir şeyden haberim yok. Bu şehirdeki insanlara ne oldu, neredeler? Hüsamettin, Aslı polis, Kerem komiser, Efekan, babam, Ali, hiçbiri yok ortalıkta.
Oğlum sizin bu tuttuğunuz bakıcı var ya, o meğerse korkunç bir yaratıkmış. Önce Efekan'ı kaçırdı. Sonra da Efekan'ı kurtarmaya giden kim varsa hepsini kaçırdı.
Ne diyorsun anneciğim sen, o bakıcı ama çok tatlı biriydi. Nasıl öyle bir yaratık olabilir? Aklım hayalim almıyor anneciğim, bu söylediklerin gerçek mi? Neredeler şu anda?
Bilmiyorum oğlum, Kerem komiserler falan Efekan'ı kurtarmaya gitti ama hiçbirisi geri dönmedi. 2 gündür yoklar ortada. Kesin başlarına bir şey geldi canım oğlum benim.
Ulan demek benim sevdiklerime he, o kötü bakıcı kime bulaştığının farkında bile değil.
Arda oğlum nereye gidiyorsun? Sakın yanlış bir şey yapma.
Ulan illa size gerçek yüzümüzü mü gösterelim? Bundan sonra Arda yok, bundan sonra mafya Arda var. Bakalım beni şimdi alt edebilecek misin? Benim çocuklarıma, aileme, sevdiklerime kimse dokunamaz. Evet geldim, bu alttaki dolapların birinde olması lazım. Nerede benim eşyalarım ya? Elif bunları kaldırmıştı, nereye koymuş? Ulan acaba tavan arasına mı koydu? Bakayım şuradaki dolaplara da. Burada da yok, burada da yok, burada da yok. Lan nerede bunlar? Hı? Bir dakika, buradalar. Tamamdır, bizim emanetler buradaymış. Şimdi oyun sırası bende. Evet, bütün eşyalarımı aldım, kıyafetlerimi de giyindim. Hadi bakalım, şimdi benim sıram. Ulan kötü bakıcı, biz seni çocuklarımıza bak diye tuttuk. Sen demek bizim çocuklarımızı kaçırırsın öyle mi? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Ulan dua et de çocuklarıma bir şey olmasın, yoksa var ya senin için hiç iyi şeyler olmayacak. Neyse daha fazla zaman kaybetmeyeyim, gideyim de bulayım şunları bari, kurtarayım bizimkileri. Hadi bakalım gidiyoruz.
Arda canım ne oluyor ya, nereye gidiyorsun? Senin bu halin ne?
Elif, çocukları kurtarmam lazım, biliyorsun olayları, ne yapayım, onları öylece bırakayım mı?
Arda polislere falan haber verseydik bak senin de başına bir şey gelebilir. Tek başına kafana göre bu işe kalkışma, gözünü seveyim bak.
Elif, benim kimseden korkum yok, o benim sevdiklerimi kaçırdı, onlara zarar verdi, bunun bedelini ödeyecek. Sen hiç merak etme, bizim ailemizi alıp geri geleceğim buraya, benim sevdiklerime kimse zarar veremez. Bekle beni şimdi kötü bakıcı, geliyorum.
Of ya of, bıktım şu mevzulardan artık.
Ben senin nerede olduğunu çok iyi biliyorum, sana iş teklif etmeye geldiğim yerdesin. Orayı bu şehirde sadece ben biliyorum, bakalım şimdi karşımda nasıl duracaksın.
Hadi seni Hüsamettin, kendine gel artık. Kafasına nasıl vurduysam hala uyanamadı. Zaten uyansa bile hiçbir şey yapamaz. Sihirli güçleri bu kafesi açmaya yetmez. Zavallı Hüsamettin amcam ya, bizi kurtarabilecek tek kişi oydu. O da yakalandı, ne yapacağız şimdi dede?
Bilmiyorum Hüsamettin canım oğlum, uyan gözünü seveyim, uyan.
Galiba buradan asla çıkamayacağız. Bu yaratık bizi burada öldürecek. İşimiz bitti artık.
Aslı hayatım dur ya, öyle şeyler söyleme, kurtuluruz elbet.
Uyansana artık, uyan. Ne oluyor ya, neredeyim ben? Hı? Ne oluyor? Çıkar beni buradan, çıkar. Nereye hapsettin beni? Olamaz, çıkamıyorum. Burada bir güç kalkanı var. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çıkar beni buradan. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Bana hiçbir şey yapamazsın Hüsamettin. Hepinizin sonu geldi artık. Size var ya neler yapacağımı tahmin bile edemezsiniz. Hepinizi havaya uçuracağım burada. Ne diyorsun sen ya korkunç yaratık? Ne diyorsun sen? Ne havaya uçurması? Hiçbir şey yapamazsın sen bize. Demek öyle ufaklık. Neler yapacağımı tahmin bile edemezsin.
Çıkar bizi buradan ne olursun, çıkar, evimize gidelim.
Durun bakalım, eğlence daha yeni başlıyor.
Dayanın millet dayanın, geldim sayılır işte. Mekan burasıydı, evet, bizimkilerin burada olduğunu eminim. Şöyle köşeye geçeyim de kameralar beni görmesin. Ulan kötü bakıcı, biz sana güvendik, maaş verdik, ekmek verdik, sen demek benim çocuklarımı kaçırdın. Şöyle ağaçların dibinden dibinden gideceğim, kameralar beni görmesin. Tamamdır, evet harika, baksana bizimkiler içeride gerçekten de. Ben bu içeriye nasıl gireceğim, demir teller var burada.
Artık bu işi bitirmenin zamanı geldi. Sizden kökünden kurtulacağım artık. Olamaz, ne yaptığını sanıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Buraya TNT düşüyor. Baksanıza şuraya, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Baba sanırım hepimiz öleceğiz burada.
Ulan manyak kadın, ne yapıyorsun sen? Hepimizi havaya uçuracaksın.
Kerem canım, anlaşılan yolun sonuna geldik. Seni çok seviyorum.
Ben de canım, ben de seni çok seviyorum.
Dede ne yapacağız ya? Baksana bu manyak patlatacak bizi. Benim elimden asla kurtulamayacaksınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Hepiniz havaya uçacaksınız. Bak bak iyi izle Hüsamettin. Elimdeki çakmağı görüyor musunuz? Siz de bakın, bu çakmak sizin sonunuz olacak. Yapma bak yapma, gözünü seveyim. Sen de öleceksin. Ölmek mi istiyorsun? Bana hiçbir şey olmayacak. Bu çakmağı çaktığım anda kaçacağım buradan.
Ulan baksana bu manyak içeriye TNT döşedi. Ulan şimdi sana gününü gösteririm ben.
Her neyse, bu eğlenceyi daha fazla geciktirmek istemiyorum. Bir an önce yapalım şunu. Çok heyecanlıyım. Hepinizi havaya uçuracağım. Hepinizi.
Daha fazla burada izleyemem. Baksana herkesi havaya uçuracak. Bir şey yapmadan hemen içeriye dalmam lazım. Ulan şimdi sorarım ben sana. Gel bakalım buraya. Kaldır elleri, kaldır kaldır.
Hı, bir dakika Arda, olamaz, sen de nereden çıktın? Abi son anda geldin, kurtar bizi abi, kurtar, bu manyak bizi havaya uçuracak. Baba, aslan babam benim be.
Aslan oğlum benim, son anda geldin.
Sen de nereden çıktın Arda, senin burada olmaman gerekiyordu. Hani sen tatile gitmiştin, gelmeyecektin.
Onu bunu boş ver. Biz sana o kadar para verdik çocuklarımıza bak diye. Sen çocuklarıma böyle mi bakıyorsun? Baksana şuraya, onları hapsetmişsin. Ailemi havaya uçurmaya çalışıyorsun. Ama artık yolun sonuna geldim. Bunların bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Hayır Arda yapma bak, pişman olursun. Babacım sakın ona inanma, bizi de öyle kandırdı, inanma baba. Kurtar bizi Arda abi buradan, kurtar gözünü seveyim, sihir de yapamıyorum.
Görüşmek üzere kötü bakıcı. Evet işte buraya kadardı. Senin de işini bitirdim. Hak ettiğini buldun. Ben seni uyarmıştım. Benim sevdiklerime sakın bulaşma diye. Benim aileme bulaşanın sonu işte böyle olur.
Adamsın Arda abi, çıkar artık bizi buradan, gözünü seveyim, bu kafesten kurtulmak istiyorum.
Ulan Arda'ya bak ya, son anda geldi yetişti çocuk.
Vallahi helal olsun Arda'ya, kurtardı hepimizi.
Arda helal olsun ya, senden daha iyi mafya yok vallahi, geldin kurtardın hepimizi, tam bir kahramanlık yaptın.
Evet babacım, helal olsun sana, kurtardın bizi.
Aslan oğlum benim be, aslan oğlum. Ya ne sandınız, ben sizi o yaratığın eline bırakır mıyım hiç? Gününü gördü, benim aileme, şehirdeki sevdiğim insanlara bulaşmak neymiş gördü. Arda sen bundan sonra bizim şehrimizin kahramanısın, seninle gurur duyuyoruz. Tamam ya Kerem komiser, tezahürata gerek yok, biliyorum çok iyiyim yani. Ulan ya gerçekten bu süper kahraman halime var ya ben bile bayılıyorum. Baksana şuraya, insanlar bana ne kadar ilgi duyuyorlar.
Kerem komiser bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Çok yakışıklı değil mi ya?
Kerem komiser seviliyorsun.
Biliyorum millet, biliyorum, tezahürat etmeyin, şımartıyorsunuz beni.
Hele oğlum senin büyük hayranınım valla. Büyük adamsın Kerem komiser.
Süper kahraman olmak var ya gerçekten harika bir şey.
Gururumuzsun Kerem komiser, şehrimizin kahramanısın.
Biliyorum Hakan abi, biliyorum. Baksana şuraya ya. Kerem komiser bir fotoğraf lütfen.
Kerem komiser akşam yemeğe çıkar mıyız?
Olmaz bayanlar, unutmayın ben evliyim. İyi ki elektrik adama dönüştüm ya, iyi ki, baksana şuraya, insanlar beni çok seviyor.
Bak sen şunun şu havalarına ya. Kerem komisere ne olmuş böyle? Günlerdir şehri gözetliyorum. Elektrik adama dönüşmüş. Elektronik süper güçleri var. Gerçekten çok güzel güçleri var yani. İlgimi çekti bayağı bir. Kerem komiser, anlaşılan seninle uzun bir işimiz var. <laughs> Seni şeytani planlarım için kullanacağım.
Canım ailem, bir görseniz var ya insanlar bana ne kadar ilgi duyuyor. Herkes beni gerçekten o kadar çok seviyor ki. Sokakta yürüyorum ya, herkes benimle fotoğraf çekilmek istiyor. İnsanlar gerçekten bana bayılıyorlar.
Evet babacım, gerçekten çok havalısın, baksana şuraya. Tabi bayılacaklar babacım, sen resmen elektrik adamsın. Sen bir süper kahramansın yani, şehrimizi kurtarıyorsun sürekli, tabii ki sevecekler seni. Bilmiyorum Kerem, ben bu işlerden çok hoşlanmıyorum biliyorsun yani, sana daha önce de söyledim. Yani evet bir süper kahramansın, insanlar seni çok seviyor, şehri falan kurtarıyorsun ama ne bileyim yani. Kötü adamların fazlasıyla dikkatini çekiyorsun, başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Ya Aslı canım benim, benim başıma ne gelebilir? Ben elektrik adamım sonuçta. Kötüler bana hiçbir şey yapamaz. Hepsini yok ederim. Yani vallahi eski halime dönmeye hiç niyetim yok. Ben bu elektrik adam muhabbetinden çok mutluyum yani.
Bence de baba, sen annemi dinleme, boş ver. Biz seni böyle süper kahraman olarak daha çok seviyoruz. Bilmiyorum Kerem, bu dediklerimi bir düşün yani.
Düşünmeye gerek bile yok Aslı. Ne olacak sanki ya? Ben süper kahramanım. Kimse bana zarar veremez. Gerçekten çok yorulmuşum bugün. İyi bir dinlenmeye ihtiyacım var.
Hayır, ne olursun bırak beni gideyim, ne olursun. Çoluğum var, çocuğum var, zarar verme bana. Kes sesini, çabuk cebindeki bütün paraları boşalt çabuk. Seni bir kere daha uyarmayacağım oğlum, ya cebindeki bütün parayı bana verirsin ya da seni burada yok ederim. Hayır olamaz, yardım edin. Sesimi duyan yok mu? Birileri bana yardım etsin.
Sanırım birilerinin yardıma ihtiyacı var. İşte şimdi benim zamanım.
Hadi bakalım, şimdi benim zamanım. Hemen gidip o adamı kurtarmam lazım. Birinin yardıma ihtiyacı var. Çığlıklarını duydum. Yardım edin lütfen. Yardım edecek kimse yok mu bana? Lütfen birileri bana yardım etsin.
Ben geldim işte, indir lan o silahı, indir.
Yardım edin lütfen.
Alo, duymuyorsunuz mu oğlum siz beni? İndirsene o silahı.
Seni benim elimden kim kurtaracak şimdi? Söyle bakalım. Olamaz ya, etrafta kimsecikler yok. Kimse bana yardım etmiyor.
Ne oluyor ya böyle? Bunlar beni görmüyorlar resmen. Baksana şuraya. Alo beyler, kafayı mı yedim lan ben, yoksa hayal falan mı görüyorum?
Bırak o silahı, gözünü seveyim. Çoluğum çocuğum var benim. Hadi gelsin de kurtarsınlar bakalım seni.
Allah Allah, ne oluyor ya, kafam çok fena karıştı.
Kafanın karışmasına gerek yok Kerem komiser. Onlar gerçek değil çünkü. <laughs>
Ne oluyor lan bu ses? Hı? Chucky sen de nereden çıktın?
Ne oldu Kerem komiser? Galiba insanlara yardım etmeye çalışıyordun. Bak şimdi ne yapacağım? İzle şimdi. Elimdeki düğmeye bastım. Onlar gerçek insanlar değiller. Onlar birer illüzyon.
Ne oluyor lan, oyuncak bebeğe dönüştü bunlar resmen. Ne yaptın sen Chucky, ne yaptın?
Sen daha hiçbir şey görmedin Kerem komiser. <laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen Chucky, bu da neyin nesi? Amacın ne senin ha? Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Sürekli karşımıza çıkıp duruyorsun, yeter artık, sinirlerimi iyice bozmaya başladın.
Üzgünüm Kerem komiser ama öyle bir şey olmayacak. <laughs>
Ne oluyor lan, niye gülüyorsun? Hayır!
İşte bu, başardım, onu tuzağıma düşürdüm. Nasılsın bakalım orada Kerem komiser ha? Söyle bakalım.
Olamaz, ne yaptın sen? Yapıştın buraya resmen. Çıkar beni buradan Chucky, çıkar. Öldüreceğim oğlum seni.
Bana hiçbir şey yapamayacaksın Kerem komiser, artık benim esirimsin. O yapışkanların arasından çıkman imkansız. Senin için çok güzel planlarım var. Senin bu elektronik güçlerini kendi çıkarlarım için kullanacağım.
Hayır hayır, böyle bir şey yapamazsın. Çıkamıyorum buradan. Bu nasıl bir yapıştırıcı böyle? Çıkar beni, çıkar. Çıkarsan oğlum beni buradan, çıkar diyorum sana bak Chucky, çok kötü şeyler olacak senin için. Buradan çıktığımda var ya seni asla affetmeyeceğim, haberin olsun.
İşin komik tarafı buradan asla çıkamayacaksın Kerem komiser, biliyor musun? Senin elektronik güçlerinin üzerinde oynayıp seni kendi adamım haline getireceğim. Böylelikle bu şehri ele geçirebilirim.
Yapamazsın bunu oğlum, yapamazsın. Çöz şu ellerimi de göstereyim sana gününü.
Öyle bir şey olmayacak. Şimdi bu makine seni buraya kötü bir karakter olarak aktaracak. Yıllardır bunun üzerinde çalışıyorum. Bir kere daha başarısız olmayı göze alamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Basayım şu düğmeye.
Hayır hayır, çıkar beni buradan.
Evet, çalışıyor makine işte. Baksana şuraya, sesleri geliyor. Umarım işe yarar. Uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Hadi artık çalışsın şu makine, çalışsın.
Hayır, umarım çalışmaz, umarım bozuktur. Kötü adama dönüşürsem var ya Chucky bana istediğini yaptırır. Gerçekten çok güçlüyüm, elektrik güçlerim aşırı fazla, bu şehri yerle bir ederim.
Benim istediğim de o ya zaten Kerem komiser.
Olamaz, bir şeyler oluyor bana, gıdıklanıyorum. Hayır, galiba işe yarıyor. Hayır hayır, olamaz. Neler oldu bana böyle?
İşe yaradı. Evet işte bu, hayallerim gerçekleşti.
Sen de kimsin? Neredeyim ben? Kimim ben?
Sen kötü elektrik adamsın ve benim hizmetkarımsın, anladın mı? Seni ben oluşturdum. Ben ne dersem onu yapmak zorundasın. Senin efendin benim.
Tamam efendim, siz ne isterseniz emrinize amadeyim. Sizin istediğiniz her şeyi yapmak benim boynumun borcu.
Güzel. Şimdi sana ilk görevini söylüyorum. İyi dinle beni.
Lan dükkanımı soyuyorlar, lütfen birileri yardım etsin. Çıkın oğlum dükkanımdan, çıkın, ne yapıyorsunuz siz?
Toplayın beyler toplayın, polisler gelmeden var ya ne var ne yok götürmemiz lazım. Kasadaki paraları boş verin, şuradan meyve sebze doldurun. Bunlar paradan daha değerli oğlum artık, toplayın, devir tasarruf devri yani, yeriz bunları bir ay boyunca. Harbiden lan dur, şuradaki market arabalarından birini de ben alayım da onun içine doldurayım şu raflarda ne varsa. Vallahi oğlum benim canım da pasta, dondurma hepsinden çekti ya, ben de bunları çalıyorum o zaman.
Ulan böyle hırsız mı olur ya, gelin para vereyim ya, bırakın dükkanımdakileri. Yardım edin, polis yok mu? Lütfen birileri bana yardım etsin. Ulan gündüz vakti dükkanımı soyuyorlar, çıkın lan dışarı, çıkın. Gücüm de yetmiyor ki, 3 kişiler ağzımı burnumu kırarlar valla.
Aslı polisi, Leyla'yı, Mecnun'u hepsini yok edeceğim, hepsinin işini bitireceğim.
Bu sesler ne? Kerem komiser son anda yetiştin. Yardım et Kerem komiser, dükkanımı soyuyorlar lan Kerem komiser, duymuyor mu beni? Ne oldu buna ya, niye bakmadı yüzüme bile? Bu Kerem komiserin neyi var, neden yardım etmiyor bana, dükkanımı soyuyorlar. Ulan Kerem komiser, zamanı mıydı şimdi trip atmanın?
Çocuklar, babanızı hiç gördünüz mü ya? Haber vermeden evden çıkıp gitmiş galiba. Gece beraber uyuyorduk, bir baktım yok olmuş sabah yanımdan, bir daha da gelmedi, haber de alamıyorum, telefonları da açmıyor.
Anneciğim belki polis karakoluna gitmiştir.
Evet anne, olabilir, karakolda olabilir. Hayır çocuklar, ben de gittim karakola, orada da yok, kayboldu ortadan birden, korkuyorum. Umarım başına bir şey gelmemiştir, umarım. Gece gece yine nereye gitti ya, bıktım şu korkmaya başladım ya, gece gece nereye gitti yine ya. Bıktım artık şu süper kahraman işlerinden.
Bak sen şuraya, demek buradasınız ha. <laughs>
Kerem ne oluyor, ne yapıyorsun sen, neden yıktın duvarı?
Babacım her şey yolunda mı ya? Normalde kapıdan girerdin yani, duvardan girme huyun yoktu.
Anneciğim babama ne olmuş böyle ya, bir kıyafetleri falan değişmiş, baksana göz rengi bile değişmiş. Kerem her şey yolunda mı, korkutma bizi.
Buraya sizin işinizi bitirmeye geldim. Yolun sonuna geldiniz artık.
Kerem bak böyle şaka mı olur, yapma şöyle şakalar, korkuyorum bak, bana yap tamam da çocuklara yapma.
Babacım evet ya, korkuyorum, ne diyorsun sen, ne işinizi bitirmesi?
Baba her şey yolunda mı? Sen sanki iyi değilsin.
Şimdi görürsünüz iyi miyim değil miyim? Alın bakalım. İşinizi bitireceğim sizin. Yok olacaksınız.
Kerem hayır hayır, bu sen değilsin.
<laughs> Alın bakalım.
Aa!
İşte buraya kadardı. Chucky efendimin bana verdiği emri yerine getirdim. Hepsinin işini bitirdim. Baksana şuraya, hareket bile etmiyorlar. İşte buraya kadarmış. Hı, ne oluyor lan bana? Hı? Ne oluyor? Hayır olamaz. Ne oluyor? Bırak beni, bırak. Olamaz, hayır. Bu da neyin nesi? Bunu ben mi yaptım? Hayır, açın gözünüzü ne olursunuz. Olamaz olamaz, baksana şunlara ne hale gelmişler. Hayır, ne yaptım ben böyle? En son hatırladığım Chucky'nin beni bir kapsülün içine hapsettiğiydi. Canım ailem, ne olursunuz açın gözlerinizi, böyle olsun istemedim. Hiçbiri benim suçum değil. Baksana şuraya, hepsi ölmüş. Ulan oğlum, sana bunun hesabını sormaz mıyım ben şimdi? Öldüreceğim o küçük yaratığı, öldüreceğim oğlum, seni bulduğum yerde var ya, yok edeceğim.
Kerem komiser bayağı sinirli görünüyor. <laughs> Git bakalım beni orada bulabilecek misin Kerem komiser? Geçmişte bana yaptıklarınızın intikamını aldım.
Neredesin ulan, neredesin? Geldim oğlum, öldüreceğim seni. Ne yaptırdın sen bana? Olamaz, burada yok. Nereye kaçtın? Çık lan ortaya, çık. Olamaz, Chucky'nin yüzünden kendi ailemi yok ettim resmen. Chucky senden var ya, bunun hesabını soracağım oğlum.